Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de kendi haline bırakılmış, terbiye edilmemiş nefse sahip insanı anlatırken innel insâne li rabbihi lekenûd buyuruyor. Şüphesiz insan Rabbine karşı nankördür. İnsan Rabbine karşı nankör olunca insanlara karşı değil mi? Hay daha nankör olur. Bu yüzden hele ahir zamanda, hele bu devirde, bu devirde yani menfaatin, malın, mülkün, itibarın, makamın, şöhretin, bunların hepsinin en üst seviyeye çıktığı, herkesin de önem verdiği şey bu yani. Kimse demiyor ki bu adamın Allah'la arası nasıl? Bu adam Rabbi ile arasını düzeltmiş mi? Bu adamın ibadeti nasıl? Bu adamın Allahu Teala'dan korkusu nasıl demiyor. Diyor ki ne kadar tanınıyor, ne kadar şöhreti var. Efendime söyleyeyim ne kadar reklamı yapılıyor tabiri caizse öyle söyleyeyim değil mi? Böyle şeyler duymuyor muyuz? Yani dünya, dünya dünyalık insanları yoldan çıkarsaydı diyecekti ki onlar zaten bu yolun yolcularıdır. Gereken şekilde oluyor. Dünya bugün tasavvufa da karışmış. Dünya ve dünyalık her şey, dünyanın bütün daveti, her şeyi Müslümanların içerisine en çok girmiş. Ve kaybediyoruz. Yani bütün Müslümanlar bu konuda büyük bir zarar görüyorlar. Yani İslami cemaatler, efendim söyleyeyim, İslamiyet için bir araya gelmiş insanlar, kardeşlik güya kurmuş olan insanlar bile artık itibar ettikleri şeyleri kaybetmişler. Önem vermeleri gereken şeyin ne olduğu, ne olması gerektiği hususunda şaşırmışlar. Kimin en çok adı duyuluyorsa, kimin en çok reklamı yapılıyorsa, hatta kimin en çok parası ve gücü varsa, kimin en çok insanlar tarafından böyle itibarı varsa sanki o en büyük ve en doğru olarak kabul ediliyor. Halbuki iş o değil. İş Cenab-ı Allah'ın katında insan büyük olsun. İş odur ki insan Rabbül Alemin'in rızasını kazansın. Dünya, dünya ile ahiretin dengesini kuramamış olan bir insan sonunda mutlaka pişman olacak. Mutlaka pişman olacak.